Türkiye'de ve dünyada güvenilir haber kaynağı Cihan Haber Ajansı YouTube kanalıyla da hizmetinizde. Güncelden ekonomiye, kültür sanattan dış haberlere, spordan eğlenceye kadar bütün kategorilerde binlerce videoyu barındıran, özel ve tematik görüntülerle de her geçen gün zenginleşen Cihan YouTube kanalı, günün gelişmelerini görüntülü olarak bilgisayar ve mobil ekranlarınıza getiriyor. Her gün gelişen zengin bir video arşivine dönüşen Cihan YouTube kanalı, 30 Mart yerel seçimleri sürecinde ve seçim akşamı yaşanacak gelişmeleri de görüntülü olarak takipçilerinin önüne getirecek.
Verdikleri rakamlar, işin yürüyüşü, her şeyiyle Cihan Haber Ajansı bir numaraydı. Tebrikler.
Kusursuz kim yansıtıyor?
Cihan Haber Ajansı. Sandık sandık hepsi bütün sonuçları sorunsuz yansıtabildi.
Bir haber ajansıdır. Eğer kendileri kusursuz yansıtırsa onlara teşekkür ederim.
30 Mart 2014'te yapılacak yerel seçimleri de takip edecek olan Cihan, 7. seçim çalışması için kolları sıvadı. Takip ettiği 6 seçimin sonuçlarını hızlı ve doğru şekilde duyurarak bu alanda marka haline gelen Cihan Haber Ajansı, seçimle ilgili görüntülerini kendi web sitesinin yanı sıra YouTube kanalından da yayınlayacak. Siz de Cihan YouTube kanalına ücretsiz abone olarak sıcak seçim gündemini, partilerin mitinglerini, liderlerin konuşmalarını, adayların açıklamalarını, seçim sürecinde yaşanacak ilginç görüntüleri mobil cihazınızdan ya da bilgisayarınızdan takip edebilirsiniz. Ayrıca güncel polisiye vakaları, siyasi gelişmeleri, büyük toplumsal olayları, spordaki gelişmeleri, eğlenceli videoları da izleyip sosyal medyada paylaşabilirsiniz.